Bismillahirrahmanirrahim. Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Rabbimiz buyurur ki, müminler bir musibetle karşı karşıya gelirlerse, biz Allah için varız, dönüşümüz O'nadır derler, teslim olurlar. Siz nasıl bilirsiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah hem şahitliğinizi hem helalliğinizi kabul eylesin. Buyurun Allah için salata. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhuna Allah rızası için El Fatiha. Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Allah için salata. Peygamber Efendimiz için Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhuna Allah rızası için El Fatiha.
Ayakları götürün arkadaşlar. Yol ver. Yol ver arkadaşlar.
Beraber gelecek, orada namazı kılınacak. Kabristana beraber koyacağız. Kabristana gidince tekrar geriye gelip tekrar gidiş olmak yerine her iki cenazemiz de evin önünde Kur'an-ı Kerim'e aynı anda okunacak. İnşallah ikindi namazını camide kılar kılmaz peşinden defin işlemi yapacağız.
Nereye hocam ayakları?
Bir diğerimize sorulur.
Diğer arkadaş nerede? Diğer cihaz nerede? Gel çabuk gel. Çabuk gel. Diğer arkadaş.
Ses ses ses. Ses ses ses.
Geri git, geri git abi. Biraz daha git.
Allah Allah. Berber etmiyormuş ya.
Pamuk bir şey yok mu? Ne oldu oğlum? Oğlum kalsın oraya.
Fotoğraf alındı mı?